Yıllardır ülkemizin bir deprem ülkesi olduğu ve İstanbul'da büyük bir deprem olacağı söylenir. Peki neden İstanbul'da büyük bir deprem bekleniyor ve aslında depremlerin arkasında gizlenen gerçek ne? Bu videoda beklenen büyük İstanbul depremi ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruların cevabını bulacaksınız. Ama önce depremlerin neden ve hangi sebeplerle yaratıldığını anlayalım. Dünyamızı bir elma olarak düşünebiliriz. Elmanın dışını kaplayan bir kabuğu vardır ve bu kabuğun altında meyve olarak yediğimiz kısım bulunur. Dünyamız da tıpkı bir elma gibidir. Dışını saran bir kabuk ve kabuğun altında erimiş kayaçlardan yaratılmış magma denilen bir katman vardır. Dünyanın merkezinde ise aynı elmadaki gibi çekirdek adı verilen bir bölüm vardır. Dünyanın kabuğu bizim de üzerinde yaşadığımız kara parçalarıdır. Bu kara parçaları dünyanın içinde bulunan sıvı haldeki magma tabakasının üzerinde yüzerler ve devamlı hareket ederler. Ancak bu hareketler oldukça yavaştır. Örneğin Türkiye yılda 2 santimetre batıya doğru ilerler. Sebep noktasında yer kabuğunu oluşturan bu levhalar hareket ettikleri için zaman zaman diğer levhalara çarparlar ve onları iterler. Mesela güneyimizde bulunan Afrika ve Arabistan plakası bizi kuzeye ve batıya doğru iter. İşte bu itme sırasında Anadolu dediğimiz kara parçası orada meydana getirilen gerilime dayanamadı ve kırıldı. Evet, Anadolu bildiğimiz anlamda kırıldı. Bu kırık Anadolu'yu iki parçaya böldü ve parçalar arasında yer altında kilometrelerce uzunlukta bir yüzey yaratıldı. Anadolu'nun kuzeyinde yaratılan bu kırığa Kuzey Anadolu fay hattı diyoruz. Yani aslında fay hattı dediğimiz şey sebep noktasında yeryüzü levhalarının birbirlerini iterken bazı kara parçalarının bu kuvvete dayanamayıp kırılması yüzünden meydana gelen yüzeylerdir. Peki Anadolu iki parçaya ayrıldıktan sonra ne oldu? Anadolu levhası kırıldıktan sonra Arabistan plakası onu batıya doğru itmeye devam etti. Bu yüzden Anadolu'nun altta bulunan parçası batıya doğru her sene kaydı ve bu kayma sırasında üstteki parçaya sürtündü. İşte bu iki parça bazı noktalarda bulunan çıkıntılar yüzünden birbirlerine takıldılar. Bu takılmalar batıya doğru olan hareketi engelledi ve yıllar boyunca Anadolu'nun alt bölümü hareket edemedi. Hareket edemedi ancak bu ittirilmediği anlamına gelmiyor. Arabistan levhası Anadolu'yu batıya doğru itmeye devam etti. Ancak Kuzey Anadolu fay hattının bazı noktalarında meydana gelen çıkıntılar birbirine takıldı ve bu hareket engellenmiş oldu. Anadolu plakası ittirilmesine rağmen hareket edemediği için bu enerji fay hattında yaratılan çıkıntılarda birikmeye başladı.
Yıllar boyunca fayda biriken bu muazzam miktardaki enerji 1939 yılında Allah'ın iradesiyle Erzincan'daki çıkıntının bir anda kırılmasına ve 7.9 büyüklüğündeki depremin meydana gelmesine sebep oldu. Aslında deprem sırasında yaşadığımız sarsıntı da yer kabuğunda birbirine takılan çıkıntıların bir anda kırılması ve toprağı sarsması yüzünden meydana gelir. Deprem dediğimiz bu muazzam olay işte böyle Allah'ın iradesiyle yaratılır. Kuzey Anadolu fay hattına geri dönelim. 1939 yılında Erzincan depremi olduktan sonra fay hattının Erzincan'ın altında olduğu bölümünün enerjisi salınmış oldu. Bu yüzden biriken enerji fay hattının bir sonraki bölümüne geçti. Artık Anadolu levhasının enerjisini Erzincan değil, fay hattının bir sonraki bölümü olan Tokat-Niksar bölümü tutuyordu. Erzincan depreminden 3 yıl sonra 1942 yılında o bölüm de kırıldı ve 7 büyüklüğünde bir deprem oldu. Bu şekilde yıllar içinde hep bir sonraki bölümde büyük bir deprem yaşandı ve enerjisini bir sonraki bölüme aktardı. Bu depremlerin sonuncusu da 1999 yılında İzmit'in Gölcük ilçesinde yaşandı. İşte İstanbul'da büyük bir deprem yaşanacağı tahmini tam olarak bu yüzden. Çünkü Kuzey Anadolu fay hattının İzmit'ten sonraki bölümü Marmara Denizi'nden geçiyor. Bu yüzden 1999 İzmit depremi olduğu zaman fayda kalan enerji bir sonraki bölüm olan Marmara bölümüne aktarıldı. Peki depremin hangi sebeplerle yaratıldığını biliyorsak neden, ne zaman olacağını bilemiyoruz. Çünkü gaybı ancak Allah bilir. Bununla beraber sebep noktasında da jeologlar yer altında yaptıkları ölçümler sayesinde bir bölümde enerjinin biriktiğini tespit edebiliyor. Ancak bu bölümdeki hareketi engelleyen çıkıntının tam olarak nerede olduğunu tespit edemiyor. Çıkıntının yerini tespit edebilse bile o çıkıntının ne kadar kuvvete dayanıklı olduğu şu andaki teknolojiyle bilinemiyor. Bu yüzden depremin nerede olacağı tahmin edilse bile ne zaman olacağı hakkında sadece bir aralık veriliyor. Örneğin İstanbul depremi için Marmara Denizi'nin altında araştırma yapan yer bilimciler depremin 2030 yılına kadar olma ihtimalinin %60 ile 70 civarında olduğunu söylüyorlar. Ancak tabii ki bu sadece bir tahmin ve bu tahmin depremin her an olma ihtimalinin bulunduğu gerçeğini değiştirmiyor. Peki son zamanlarda Marmara Denizi'nde yaşanan küçük depremlerin büyük bir depremin öncüsü olduğu söylenebilir mi?
Uzmanlar bu konuda kesin bir şey söyleyemiyor. Çünkü küçük depremlerin büyük depremlerden önce meydana gelmesi durumu her zaman gerçekleşmiyor. Çünkü sebepler sadece bir perde. Öncesinde küçük depremler olmadan da büyük bir deprem gerçekleşebiliyor. Ayrıca küçük depremlerin büyük depremin enerjisini azaltıp meydana gelmesini önleyebileceği bilgisi de pek doğru değil. Çünkü bilindiği gibi depremin enerjisi katlanarak artıyor. Yani 7 büyüklüğündeki bir depremin enerjisi 6 büyüklüğündeki bir depremden 30 kat daha fazla. Bu yüzden büyük depremin enerjisini boşaltabilmek için küçük depremlerden yüzlerce olması gerekiyor. Hülasa sebep noktasında Marmara Denizi'nde büyük bir deprem olması ihtimalini engelleme imkanımız yok. Ama depremin hakikat noktasında neden olduğunu, yani depremin manevi sebeplerini, yani Allah'ın kudretini, ilmini, iradesini anlama imkanımız var. Aslında Büyük İstanbul Depremi ya da diğer depremlerin arkasında saklanan gerçek de tam olarak bu. Yani depremleri sadece sebepler ve fay hattıyla açıklamaya çalışıp onun arkasındaki Allah'ın kudret ve iradesini perdelemeye çalışmak. Unutmayalım ki şu üstünde yaşadığımız dünya her gün dolar boşanır bir misafirhanedir. Allah'ın emriyle bizleri ahirete doğru götüren bir gemidir. Halikimizin kudretiyle bizleri güneşin etrafında gezdiren bir tayyaredir. Onun izniyle hareket eden bir memurdur. Kendi başına hiçbir harekette bulunamaz. Onun dizgini Allah'ın elindedir. Zelzele gibi vakalar tesadüf oyuncağı veya tabiat olayı değildir. Kainatta tesadüf yoktur. Tabiat denilen şey Allah'ın kanunudur. Her şey onun izni ve iradesiyle olur. Şu güzel kainat ve güzel dünya onun eseridir. Ona müsahhardır. Zerrelerden en büyük yıldızlara kadar her şey onun hesabına çalışır. Her şey ona emir ber nefer hükmündedir. Her şey onun kuvvetiyle döner. Onun emriyle hareket eder. Her şey onun hikmetiyle tanzim olur. Her şey onun keremiyle birbirine yardım eder. Her şey onun merhametiyle başkasının imdadına koşar. Her şey onu gösterir, onu bildirir, onu tanıttırır. Her şey ona işaret eder. Onun varlığına ve birliğine şehadet eder. Her şey onu göstermek için açılmış bir penceredir. İnsan olan insanların vazifesi o pencerelerden bakıp Allah'ı tanımaktır. Allah, Rahman ve Rahim, Gaffar ve Settar olduğu gibi Kahhar ve Cebbar sıfatlarının da sahibidir. Tarih boyunca ona baş kaldıran millet ve ümmetleri celal sıfatıyla tokatlamıştır.
Onu tanımak istemeyenlere hadlerini bildirmiş, toprak, hava, su ve ateş gibi unsurları musallat edip cezalandırmıştır. Deprem, sel ve bütün afetler ve musibetler sebepsiz değildir. Maddi ve manevi sebepleri vardır. Maddi sebeplerini hepimiz biliyoruz. Ama manevi sebeplerini aslında çok da kafa yormuyoruz, çok da dikkat etmiyoruz. Manevi olarak mühim bir sebep şudur. Bizim devlet, millet, fert ve cemiyet olarak işlediğimiz birçok hata ve günah var. Yani kul hakları var, faiz var, namazın terki var, adaletsizlik var, ahlaksızlık var. Hülasa bütün bunlar da depremin manevi sebepleridir. Rabbim bu gerçeği anlamayı ve ona göre yaşamayı hepimize nasip etsin.